Bilecik'in Kayıboyu mahalle sakinleri doğalgaza kavuştu. Bilecik'te iki bin yirmi iki yılının Ekim ayında mahalle statüsüne alınması için referandum yapılan köyde, Merkez İlçe Seçim Kurulu'nca kurulan sandığa giden dört yüz doksan seçmenin üç yüz doksan sekizi evet, doksan ikisi hayır oyu kullanmıştı.
Kesti ya. Soba döndü.
Kömür taşıyamıyoruz,
Ha?
Ardından Bilecik Belediye Meclisi'nce de mahalle olarak kabul edilen Kayıboyu Mahallesi, yıllardır beklediği doğalgaza kavuştu.
odun vallahi çok zor. Vallahi öyle onun için geldim ben aşağı mahallede. Merdivene yokuşa diyorum ki Sayın Valim götüreceğim bu merdivenimi göstereceğim.
Bilecik Valisi Şefik Aygöl, kent merkezine uzak mahallelerden biri olan Kayıboyu Mahallesi'nin ziyaretinde vatandaşların doğalgaz talebiyle karşılaşmıştı.
Valim bu merdivene yokuşa poşetine kömür çıkarıyorum. Kovayla çıkaramıyorum. Boynunda fıtık ameliyatı var.
Bilecik'te doğalgaz dağıtımı ile ilgilenen firmayla yapılan görüşmeler sonucu altı Kasım iki bin yirmi üç tarihinde mahalleye ilk doğalgaz hattı çekilmeye başlandı.
O dede yetmiş sekiz yaşında. Çoluk çocuk hep Bilecik'e taşındı. E onlar da haklı, çocuklar oturuyorlar. İnşallah. İşte bizim dileğimiz de o.
İki ay süren yoğun çalışmalar sonucu Kayıboyu Mahallesi'nde bulunan evlere doğalgaz ulaştırılmış oldu.
Şimdi orada orada bir bir garanti aldılar. Biz oraya vereceğiz.
Vali Şefik Aygöl, eşi Nazlı Aygöl ile birlikte Kayıboyu Mahallesi'ndeki evlerine doğalgaz bağlanan Gül ve Hikmet Satak çiftine konuk oldular.
Bir de ona da Allah razı olsun. İnşallah. Cumhurbaşkanımızın verdiği sözü yerine getirmeyi
Samimi bir sohbet ortamında geçen ziyarette Vali Aygöl ev sahiplerine hayırlı olsun dileklerinde bulundu.
Mesela iki çuval kömür üç yüz yetmiş liraydı bize aldığımızda, en fazla bir hafta. Yani bunu aya vurduğumuzda bir de diyorum ya, odun da sayarsak hesaba rahat yani maliyeti üç bin T L. Eğer bakalım bu ay ne kadar gelecek, gerçi onu da bilmiyoruz ama ama en azından her yer ısınıyor ve ben o şeyle sadece bir odayı ısıtıyordum.
Bu, ay, bu, bu ay bedava, ondan sonraki ay da bedava, ondan sonra bedava.
Orası da var.
<laughs> Mayıs'a kadar bedava.
İnşallah.
Evet.
Biz daha böyle alışkın olmayınca tekrar kombine, oyunu, oyunu, kombine de oynuyoruz.
Yani şimdi tabii hem daha gelirse mantı yiyeceğiz demiştik. Evet, şimdi gaz geldi. Bakalım deneyeceğiz. Muhtarımız buralarda mı?
Burada Sayın Valim.
Muhtarım deniyoruz.
Buyurun, buyurun efendim.
Evet. Evet. Gaz gelmiş gerçekten.
Teşekkür ederim Sayın Valim. Allah razı olsun her şey için.
Bir de ayrıyeten, ayrıyeten bir konu daha var.
Yani bütün odalarımız sıcak. Hepsinde misafirim önceden gelemiyordu. Kızım var dışarıda. O ge- gelemiyor. Her tarafa soba koymak zorundayız. Şimdi her taraf iyi. Şimdi diyorum gelebilir. Misafir de kabul edebiliriz. Ay, gece şey yapabilirler yani kalabilir. Hani çok güzel. Allah herkesten hayırlı olsun. Bu şeyde emeği olanların emeklerine, yüreklerine sağlık.
Doğalgazın gelmesiyle odundan kurtulduk. Ee, bütün odalarımız ısınıyor. Ee, Vali Bey'imizden Allah razı olsun. Kolaylık oldu.